Bir güzel geçti canı misali, cennetten huridir görünen hali. Görünce kalmadı bizde mecali. Rabbim söyle, böyle güzel olur mu? Bakarak kendimi yere vursam da, daha başka güzelleri görsem de, edemez onunla yarışı kimse. Rabbim söyle, böyle güzel olur mu? Giyiminde endamına gül takmış, bir anında bin gönülde yer etmiş, güzelliği kendisine ok atmış. Rabbim söyle, böyle güzel olur mu? Remzi kul der böyle nasıl olurmuş? Her güzellik bir kişiye verilmiş. Der iken de vicdanına sarılmış. Rabbim söyle, böyle güzel olur mu? Ey dost!